Efendim, gene beraberiz bir Koca Karya programında daha. Gene uzman eczacı Necdet Çapa hocamla birlikte. Ee, bugün azıcık biraz devam gibi yapalım bunu.
Evet.
Çünkü geçen sefer tadı damağımızda kaldı. Naneden bahsediyorduk.
Evet.
Doğru aktar, doktor, eczacı ilişkisinden bahsediyorduk. Sen tam naneyi anlatırken ben programı kesmiştim.
Evet. Evet.
<laughs> Tıb, tıb, tıbbi nanemiz gene burada.
Nanemiz devam ediyor. Getirdik onu gene. Evet. Naneyi göstermiştik zaten. Şimdi bu programda gene bir göstereyim. Tıbbi nane, Mentha piperita Latince adı ve diğer nanelerden ayrılıyor. Geleneksel kullanımı var nanenin. Da yüzyıllardır, binlerce yıldır kullanımı var. Sindirim bozukluklarının tedavisinde kullanılıyor.
Nane limon kaynatayım mı der annelerimiz hemen, değil mi?
Evet, evet. Aha. Onlar biraz daha şeyde, salatada kullandığımız naneler aslında.
O naneyi kullanıyorlar ama olsun.
<laughs> Evet, onlar kullanıyor ama o da etkili oluyor tabii.
O da etkili. Yani daha az da olsa.
Az da olsa, etken maddesi az da olsa etkili oluyor tabii. Mide ve bağırsak gazlarını söktürücü bir etkisi var nanenin. E, nanenin çayın içerisinde bulunan Mentha piperita zaten mentol var. Mentolün e, spazm çözücü olarak sindirim sistemi üzerinde rahatlatıcı bir etkisi var. Sindirim sorunlarında baş çeken şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık, kramp gibi sıkıntılar için nane çayı faydaları olan bir etkili bir çözüm. Şişkinlik şikayeti olan kişiler yemek sonrası bir fincan nane çayı tüketebilir. Mide ekşimesinde nane çayının faydaları var. Bağırsaktaki kolit, kolit yaralarının iyileşmesinde rol oynuyor. Hepimiz bildiği gibi mide bulantısına da iyi geliyor zaten. Bir hazımsızlık sorunu olan kişiler bir bardak sıcak suyun içerisine biraz, tabii kaynatırken değil, sıcak suyu koyduktan sonra içerisine bir çay tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı nane, kurum naneyi döküp onu yedi sekiz dakika, on dakika bekletip demlenmesini sağladıktan sonra içtiklerinde mide hazımsızlıklarında bayağı bir etkisi oluyor. Ayrıca bu nane hepimizin bildiği gibi burun tıkanıklığında, soğuk algınlığında çok fazla kullanılıyor.
Onun uçucu yağı özellikle de öyle değil mi?
Uçucu yağ özellikle, evet.
Şöyle bir derin bir nefesi burun deliklerimizden çektiğimiz zaman
Evet. Evet. E, grip nezlede yüksek ateşin düşürülmesinde etkin rol oynuyor yıllardır. Beden üzerinde güçlendirici bir tonik etkisi var. E, çoğu ağız sularında, diş suları, ağız suları var. Onların içerisinde hepsinde e, ağız hijyeni için zaten giriyor. Nane tadını alıyorlar. Diş macunlarında, sakız gibi ürünlerde kullanılabiliyor. Çay olarak tüketildiğinde e, nefesi tazeliyor. Antibakteriyel özelliğe sahip nane çayı ağız kokusunun giderilmesinde etkili. Tabii nanenin bir sürü bu şekilde e, faydaları var ama e, Tıbbi nane, gerçek nane bulunmuş olsa bile bazı kişilerde kullanımı uygun değil. Bunu doktorun veya eczacının görmesi ve önermesi de gerekiyor. Mesela safra kesesi taşı olan kişilerin nane çayı tüketirken dikkatli olmaları gerekiyor. Reflü sorunu yaşayanlar için, bende de reflü var ve nane çayı içtiğimde reflüyü, reflüyü arttırıyor mesela. Reflü çayı sorunu yaşayanlar tüketimi uygun değil. Hamilelerde kullanımı sorunu yaratabilir. Bu nedenle bu tür rahatsızlıkları olan kişilerin uzman hekime danışmadan bu ürünleri kullanmaması gerekiyor.
Özellikle tekli ve yoğun, e, hani sadece nane çayı konusunda bu dedikleri doğru. Ama hemen burada bir araya gireceğim. Daha önceki e, programlarda konuştuğumuz bir konu ama hocam senin argesini yaptığın bir ürünümüz var. E, bu özellikle nanenin, tıbbi nanenin ve papatyanın, bir önceki programımızda papatyadan e, konuşmuştuk.
Evet.
E, Uluslararası Farmakope standartlarında karışım çay, hani e, çoklu çay olarak hazırladığım bir ürün var bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet. Panason.
E, Panason, papatya, nane ve anason.
Evet.
Bu bahsettiğin özelliklerle mesela bu reflü kısmını papatya ile beraber dengeliyorsun o karışımda.
Evet. Tabii. Tabii.
Bu yan etkisini, hani etkisi olduğu kadar birbirlerini dengeleyici karışımları bir eczacının üretmesi, bir eczacının argesinden çıkması, bunun bilimsel bir altyapısının olması çok önemli.
Tabii. Tabii. Çok önemli. Evet.
İçerisinde aynı zamanda anason da olduğu gibi gene midevi şikayetleri de rahatlatıyor ve annenin sütünü de artırıyor, emziren annenin, öyle değil mi?
Evet.
Sütün içerisindeki gaz yapıcı bileşikleri de rahatlatıyor.
Evet. Gaz giderici etkisi var.
Özellikle ilk altı ay, heh, ilk altı ay bebeklerde, özellikle erkek bebeklerde, elinizden öper, üç tane oğlum var biliyorsun hocam.
Rezene, rezene de var içerisinde bir de. Evet. Evet.
Her üçünde ilk ay altı ay bu bağırsak florasının gelişene kadarki zamanı ciddi gaz süreçleriyle geçiyor ve sizi uykunuzdan ediyor anne baba olarak, öyle değil mi?
Uyuyamıyorsunuz. <laughs> Hatta.
<laughs> Başta nöbet, sürekli gaz çıkartma hareketleri var öyle.
Evet.
Başını omzuna yaslarsın, sırtını sıvazlarsın ki o çocuk rahatlasın.
Evet.
Çünkü senin de canındır, ciğerindir.
Tabii.
Hem o hem de senin sabah sağlıklı bir şekilde işe gidebilmen için, senin de bebeğin de rahat uyuyabilmesi için hakikaten önemli. Ve o yeni doğmuş bebecik için de kullanabileceğin o ilaç, sentetik işte o damlalar, şunlar bunlar, ben yıllarca hekim olarak yazmaktan, önermekten çok uzak durdum. Kendi çocuklarım için kullanmaktan korktuğum hiçbir şeyi bugüne kadar hiçbir hastama tavsiye etmedim, önermedim. Dolayısıyla ben o süreçlerde hep bu tarz şekilde atlattık ve rahat rahat hani işe de yaradı geleneksel metotlarla.
Geleneksel tıp. Evet.
İşte hocam bebek çok ağlıyor, bir gaz damlası yazar mısın diye gelenlere de hep bunları anlattım o süreçler içerisinde. Doğrusunda bu olduğunu ısrarla düşünüyorum. Hani bunca zamandaki hekimlik tecrübemde.
Bahsettiğin önemli konu da e, bitki karışımlarını sağlarken bunlar dikkate alınıp da karışımlar yapılıyor. Bazı bitkilerin etkisini arttırmak için bazı bitkilerden koyulabiliyor. Bazı bitkilerin yan etkisini azaltmak için diğer bitkiler koyulabiliyor.
Değil mi?
O karışımlar çok önemli.
Yani bilgi gerekiyor, bilgi gerekiyor.
Tabii.
Yani öyle onu yaptım ya da bizim şuradaki beş dakikalık programımızda elbette bilgi sahibi oluyorsunuz ya da on dakika dinleyerek, ama gene de bu sizi yönlendirici bir bilgi olsun.
Evet. Evet.
Kullanmanız gerektiği zamanlarda bir eczacıdan ya da bir doktordan o yönlendirmeyi ve bilgilendirmeyi mutlaka bir istemek gerekiyor.
Evet. Tabii. Doğru. Doğru.
Hani bunun da altını tekrar çizdik.
Evet.
Hocam burada ha ben de onu soracaktım.
Bu da ekinezyamız. <laughs> Ekinezya da dünyada en çok satılan bitkilerden birisidir.
Tıbbi bitkilerden.
Ekinezya tıbbi bitkilerden birisidir. Evet. Ekinezya kirpi otu da denir buna. Zaten böyle ele batacak gibi kirpi şeklindedir. Kenarlarında gene petalleri vardır ama bunlar dökülmüş tabii ki şöyle.
Kurutunca elbette
Kurutunca şu şeyler dökülüyor tabii. Bu ekinezya bağışıklık sistemine çok etkili bir bitki. Doğru ekinezya bitkisi yapıldığında üst solunum yolu, üst solunum yolu enfeksiyonlarında korumak için ve tedavisinde yardımcı oluyor. Bağışıklık sisteminin etkinliğini destekliyor. Solunum yolu enfeksiyonu, idrar yolu enfeksiyonu, boğaz ağrısı veya astım gibi pek çok farklı hastalıkta vücuda destek veriyor mücadelede. Vücuttaki eklem ve kas ağrılarının tedavisini destekleyici rol oynuyor. Ağrı kesici özelliğiyle özellikle migren ataklarında şiddeti azaltıyor, baş ağrısını hafifletiyor. Güçlü bir antioksidan etkisi olduğundan dolayı kan şekerini dengelemede etkili. Diyabet ve hipoglisemi durumlarında tedaviye ek olaraktan tüketilebiliyor. Tedavinin yanında yardımcı olaraktan olabiliyor. Ekinezya çayı bundan yapılmış işte üç dört tutam çayı bir bardak sıcak suyu gene atıp demlediğimizde. Naneyi demlerken, demin unuttum söylemeyi, naneyi demlerken ağzını kapatırsak iyi olur. Nane çünkü uçucu yağ içerdiği için e, kapatıldığı zaman uçucu yağı kaybetmemesi.
kaybetmemek.
Ekinezya'da böyle bir sorun yok. <laughs> Bu <laughs> açık olarak demlenebiliyor. E, çayı sakinleştirici ve yatıştırıcı etki, kaybı, kaygı bozukluğu ve depresyonla iyi geliyor. Vücutta biriken ödemin dışarıya idrar atıl- yoluyla atılmasını sağladığı için toksik maddelerin uzaklaştırılmasında önemli bir etkisi var.
Hani o meşhur detoks var ya, ondan bahsediyor Necdet Hocam.
İlk, evet.
Vücudunuzu toksinlerden arındırmak konusunda çok etkin.
Evet. İltihap ve enfeksiyon tedavisinde de etkili. Ama demin nanede dediğimiz gibi ekinezya'da dünyada en çok satılan tıbbi bitki, bir sürü bununla ilgili takviye edici gıda dediğimiz kapsüller ve değişik bitkiler var. Ekinezyadan yapılmış ama otoimmün hastalığı olan kişilerde ekinezya bitkisini kullanmak çok uygun değil. Papatyagiller ailesinden ekinezya'da aynı şekilde. Aynı e, evet.
Aynı sülaleden olsalar da şekli de benzemiyor. Yani boyu posu da benzemiyor.
Evet. Biraz büyük, papatyaya göre daha büyük ama aynı e, aileden, aynı familyadan. E, bu yüzden papatya alerjisi olan kişiler ve ekinezya alerjisi de olabiliyor. Papatya alerjisi olan kişilerin kullanmaması gerekiyor. Multiple skleroz dediğimiz M S hastalığı, romatoid artrit ve lupus hastalığı olanlarda doktor kontrolünde kullanması gerekiyor. Her işi bitkiyi herkesin kullanması çok uygun değil. Çok kullanılan bir bitki olduğu için bunu da getirdik ama bunu herkesin kullanması uygun değil. Ama dediğiniz gibi karışım çayların içerisinde ekinezyayı kullanıyoruz. Biz takviye edici olaraktan az miktarda kullanılabiliyor. Değişik karışım çaylarında işte hastalığa karşı etkili olan çaylarda kullanabiliyoruz. Burada bir de
Gene Hipokrat'tan bir düsturumuz vardı. Ama oraya gelmeden önce evet Melisa'ya geleceksin sanırım.
evet burada
Ben sanki çörek otuna doğru uzanıyorsun diye düşündüm.
<laughs> yok burada bahçemizden taze taze melisalar yeni çıktılar.
Neyse Melisa'dan devam edelim.
Bakın melisa bitkisi naneye benziyor. Nane gibi ballı baba giller familyasından bu da. Nane ile aynı familyadan. Onun için naneye yaprak yapısı çok benziyor. Naneye göre biraz büyük yapraklar tabii. Oğul otu diyoruz.
Diğer adı, yerel adı bizim.
Melisa diyoruz buna. Değişik. Kimileri limon kokusundan bunu aldığımızda elimize çok güzel bir limon kokusu geliyor.
Değil mi? Çok enteresan.
Evet. Bu limon kokusundan dolayı kimileri buna limon otu da diyor. Bu yüzden başka otlarla isimleriyle de karışabiliyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Oğul otu demesinin sebebi bunun açan beyaz çiçekleri arıları, bal arılarını çok çekiyor. Zaten Melisa Latince bal arısı demek.
Hı hı.
Ee, bal arılarının çok sevdiği bir şey. Onun için de oğul otu.
Bu arada Latince adını söylemedin. Hatırlatayım. Melissa officinalis.
Evet.
Officinalis resmi tıbbi Melissa olan demek. Çünkü Melissa'nın da işte Ballı Babagiller familyasından en az üç yüz tane daha akrabası var. Hani bu Melissa'dır, doğrudur değil. Biraz önce ya da hocamın daha şimdi gene ilave bahsedeceği etkileri Melissa officinalis olan, hani tıbbi Melissa otu olan da araştırılmış ve kanıtlanmış etkileri var.
Evet. Evet. Tabii, tabii. Bu özellikle Avrupa'da şu anda uyku ilaçları yerine ve depresyonda kullanılan antidepresanlar yerine çok fazla kullanılıyor Melisa çayı. Bir bardak sıcak suyun içerisinde bir çay kaşığı kuru melisayı atıp yedi sekiz dakika beklediğimizde, on dakika beklediğimizde demlendiğinde gene bunu da ağzını kapatırsak iyi olur.
Hı hı.
Uçucu yağ var içerisinde çünkü. Bekleyip içtiğimizde e, Uyku verici özelliği var. Sinir sistemi rahatsızlıklarında hafif yatıştırıcı etkisi var. Sinirsel kaynaklı uyku sorunlarında çok etkili. Huzursuzlukta etkili. Migrende etkili. Baş ağrıları ve kulak çınlaması. Mesela kulak çınlaması olan kişilerde de kullanıldığında çok fazla etkisi oluyor.
Hmm.
Baş dönmesinde, uykusuzlukta ve sinir krizlerinde gene etkili melisa. Depresyon ve demans, bunamada, Alzheimer hastalığına olumlu etkileri olduğuna dair bilimsel çalışmalar mevcut. Bununla ilgili bilimsel çalışmalar yapılmış. Bu e, konularda etkisi iyi. Bundan hazırlanan bir tonik var. Mesela e, iki bardak suyun içerisine bir çorba kaşığı melisayı koyup e, on dakika kaynatıp ondan sonra on dakikada bekletip süzdükten sonra bir tonik elde ediyoruz. Melisa toniği elde ediyoruz. Bu cildi gerginleştirip cilt yüzeyini yeniliyor. Kırışıklık, kırışıklıkları önle, önlüyor. Cilt kırışıklıklarını önlemede etkili. Cilt leke ve kızarıklarını gideriyor. Gözenekleri açarak sivilce ve siyah nokta oluşumunu engelliyor.
Oo.
Bunun gene yapraklar, şu gördüğümüz yaprak ezip bir böcek ısırmasında veya sivrisinek ısırmasında ısırılan yere sürdüğümüzde hem kızarıklığını geçiriyor hem de kaşınmayı engelliyor.
Aa.
Evet, o bakımdan da iyi.
Bazı bilgiler şaşırıyorum ama bunlar gerçek şaşırmalar. Hani hepsine böyle satır satır hakim olmam bir doktor da olsam çok mümkün değil.
Evet. Değişik etkileri, bitkilerin çok beklemediğimiz etkileri de olabiliyor bazen. İbn Sina'da da biraz önce dedik, İbn Sina'nın gençlik, İbn Sina'nın kitabında da bunun ismi gençlik sihiri diye geçiyor.
Oo.
Evet. E, bu bundan elde edilmiş toniklerin e, yüze sürüldüğünde işte yüzdeki kırışıklığı giderdiği, cilde gençlik verdiği için gençlik sihiri diye geçen bir ot. İbn Sina'nın da kullandığı bir ot.
Hanımlar bir daha altını çizerek ben söyleyeyim.
<laughs>
Gençlik sihiri, gençlik iksiri Melisa'dan, tıbbi Melisa'dan, Melissa officinalis'ten elde edeceğiniz tonik ki bunun da yan etkisi olabildiğince az tonik yapıyor olmanın.
Evet.
Genel sindirim sistemine ve vücuda direkt atmadığımız için bu tonikler özellikle yüzünüzde ciddi anlamda gençlik iksiri olarak kullanabileceğiniz bir formda.
Evet. Evet. Bu tonikleri elde ettiğimiz, süzdüğümüz toniği buzdolabında saklamamız uygun oluyor. Kullanırken çalkalayıp ondan sonra yüzümüze rahatlıkla sürebiliriz. Zaten bunu yaptıklarında hemen cildin gerginleşmesini hissediyorlar. Hemen otomatik olarak hissediyorlar. İbn Sina'dan beri kalp rahatsızlıklarında da e, melisa oğul otu kullanılıyor.
Necdet Hocam şey, e, Melisa'dan bahsettin. Uçucu yağı da var. Onu da söyledik. Hani e, kaçmasın diye.
Evet. Pahalı, onda Melisa'nın da biraz uçucu yağı pahalı.
Melisa'nın uçucu yağı da pahalı. E, Melisa uçucu yağları daha çok hani aslında siz alıp kullanmayın o uçucu yağları. Uçucu yağları bir hekim ya da eczacı size nasıl kullanacağınızı tarif ederek versin. O yüzden uçucu yağlarla ilgili çok detay vermemeye gayret ediyoruz. Uçucu yağları en fazla buhurdanlıklarda hani buharlaştırarak ortamı güzelleştirmek belki öyle ama Yani uçucu yağlar çok yoğun ekstraktlar olduğu için bunları direkt içmek, işte ne bileyim bir çay bardağı suyun içine iki damla koyup içsek falan olur mu aynı etki?
Evet. Evet.
Sakın. Aman hangi uçucu yağ olursa olsun çok keskin ve çok yoğun oldukları için bu kullanım uçucu yağları temin de edebilirsiniz, alabilirsiniz. Satışta var yanılmıyorsam. Ama bu hurdanlıklarda, bu nebulizer'larda, difüzörlerde, buralarda kullanmak adına, çünkü gerçekten hoş da bir kokusu var e, lavantanın da. Bir çok uzun konuştum da Panason'u konuşmuştuk, papatya. E, naneyi de konuştuk. Onunla ilgili de birbirini dengeleyecek gene iyi bir Ar-Ge ürünün var diye biliyorum. İçinde Melisa'nın ve papatyanın olduğu
Evet. Rahatlık çayı. Evet.
rahatlık çayı olarak gene doğru bir dengeli karışım, uluslararası standartlara uygun bir şekilde birbirlerinin etkilerini törpüleyecek, gerektiği yerde de etkilerini artıracak, sinerji yaratacak.
İçerisinde. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Tabii.
Öyle değil mi?
Sinerji yaratıyorlar genelde. Papatya var içerisinde. Papatya mideyi rahatlatıyor. Uyku veriyor. Rezene var. Bağırsakları rahatlatıyor. Uyku veriyor.
Hı hı.
Ee, aynı sefa var. Eklemleri rahatlatıyor. Ee, Melis de var içerisinde bir de. O da kafayı rahatlatıyor. <laughs> İnsan rahat bir uykuyla e, sabahleyin dinç kalkıyor.
Ve bu hazırladıkların direkt e, organik poşetler içerisinde, bildiğimiz o sentetik kağıtlar değil, öyle değil mi?
Evet.
Organik poşetler içerisinde hiçbir kimyasal işleme tabi tutulmamış kağıtlara, yapıştırıcı kullanılmayan, ip kullanılmayan, zımba kullanılmayan, hani buraya kadar dikkat ediyor Necdet Hocam.
Karışım yapılmış durumda. Evet.
O yüzden hani altını çizmek önemli.
Evet.
Hazır e, bir iki yüz mililitrelik fincan sıcak suda sekiz on dakika demlendiği zaman tüm etkilerini gösterebilecek, ideal, kullanılabilecek bir format.
Evet. Evet. Tabii. Öyle o formatta rahatlıkla akşamları yatmadan yarım saat önce uyar, e, biz onu e, e, öneriyoruz. Rahat bir şekilde uyku uyumalarını sağlıyor. Şimdi
Geçen şey, geleyim konuya, demin giriyordum.
evet.
Ne demiştik? Yediklerimiz ilacımız olsun, ilacımız yediklerimiz olsun demiştik.
İlacımız evet.
Tam buna uygun bir şey daha görüyorum ben elinde.
Evet.
Hepimiz biliyoruz ama aslında yönetmenimiz Funda'yla da girişte konuşmuştuk sağ olsun.
Çörek,
Aa hocam bu böyle miymiş dedi. Ben bunu sadece pidenin üstünden tanıyorum dedi. <laughs> Öyle değil mi? Bakalım neymiş.
çörek otu. Nigella sativa e, Latince adı. Çörek otu bitkisi bu şekilde. Bakın. Şurada kopardığımızda bunu avucumuzun içerisine Boşalttığımızda böyle çörek otlarına, pidenin üstündeki çörek otuna e, ulaştık.
Abi, bilinen görüntü çıkıyor.
Biraz daha keskindir bu gerçek e, Nigella sativalar ve e, güzelce yenilebilen, çok şifalı, çok faydalı bir bitki. iki bin seneden uzun süredir bu bitki kullanılıyor. E, evet.
Hem ilaç hem gıda olarak.
En çok çörek otunun etkisi bağışıklık sistemi üzerine çok fazla etkisi var. Ee, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de çörek otu ile ilgili tavsiyesi var. Çörek otunda ölüm hariç her türlü hastalığın şifası vardır demiştir Peygamberimiz.
Tıbbı nebevi diyoruz buna.
Evet.
Hı hı.
Çörek otu yağı elde edilebilir. Tohumu kullanıldığı gibi çörek otu tohumlarından soğuk sıkımla çörek otu yağı da elde edilebiliyor.
Bu bir uçucu yağ değil.
Bakın mesela bu
Hani daha önce anlatmıştık ya, sabit yağ, sıkılarak elde edilen tohumdan çıkan yağ.
soğuk sıkım, ee, özellikle onu belirtiyoruz. Çünkü çörek otu yağı gördüğümüz. Bu yağ soğuk sıkım olursa e, yüksek sıcaklığa maruz kalmadığı zaman trans yağ oluşmuyor. Ona dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Çörek yağlarını, e, çörek otunu ezerken, yağ elde ederken de soğuk pres yöntemiyle elde edilen yağlar çok fazla şifalı etkileri var. Bir de bu çörek otu.
Niye özellikle altını çiziyoruz hocam bu soğuk sıkım meselesini? Yağ elde etmek, sabit yağ elde etmekte yüksek ısılarda daha yüksek yağ verimi elde ediliyor. Miktar olarak ticareten daha bir karlıymış gibi geliyor.
Evet.
Aynı şey zeytinyağı, ayçiçek yağı için de geçerli. Soğuk sıkım daha organik, daha etkin, işte doymamış yağ, trans yağ haline geçmemiş yağlar.
Evet.
Bir o. O yüzden soğuk sıkımın altının çizilmesinin sebebi bu. Soğuk sıkım yaptığınız zaman elde edeceğiniz son ürün daha az, verim daha az.
Evet.
O yüzden pek tercih edilmiyor. O yüzden ısrarla altını çiziyoruz.
Evet.
Eğer bunu şifa olarak kullanacaksak bu çok çok önemli soğuk sıkım olması.
Evet.
Yani Necdet Hocam özellikle soğuk sıkım diyor ki bunun altyazısı açıl-, açılımını da ya da açıklamasını da satır arası altında ben e, okumuş olayım.
Evet. Doğru. Evet.
Bir de tağşiş dediğimiz bir şey var. Yeri gelmişken daha önce hiç bahsetmediğimizi fark ettim.
Evet. Evet.
E, tağşişten de uzak durmak gerekiyor.
Evet.
Tabii ki ticari kaygılarla maalesef. O yüzden bazı şeylerin Sağlık Bakanlığı denetiminde eczanelerde satılması diye ağzı altını çokça çizme sebebimiz bu. Bunun litresi işte e, çok ciddi bir rakam. İşte bin, bin beş yüz liralarda gezen bir yağken işte kanola, işte neydi birkaç pamuk yağı, mısır yağı filan gibi litresi seksen yüz lira olan yağlarla, ki bunun çok keskin bir kokusu olduğu için Koklayarak laboratuvara göndermeden karıştırıldığını, yani bunun sahteleştirildiğini, uyduruk bir ürün haline geldiğini fark etmemiz bizim kendi gözümüzle, kendi koklamamızla çok mümkün değil açıkçası, öyle değil mi?
Evet. Pamuk yağı. Evet. Evet. Tabii.
Ee, tabii o çok para kazanma hırsı, dürüst olmamak da insanları tağşiş dediğimiz, yani ürünlerin benzer ürünlerle karıştırılarak çoğaltılması. Hani en bilineni kırmızı biberi tuğla tozuyla diye halk arasında pek bir meşhurdur.
Evet. Evet.
Doğru mudur? Evet, aslı vardır bunu biliyorsunuz.
Evet.
Bu yağlarda da bu çok önemli. Sözünü kestim hocam.
Estağfurullah. Yediklerimiz ilacımız olsun diyordu ama işte yediklerimiz bize böyle tağşiş olduğu zaman işte bir kiremitle yemekle zehir olmuş oluyorlar.
Zehir oluyorlar bazen.
Bu gerçek soğuk sıkım zeytin e, çörek otunun içerisinde e, olan vitaminler var. Mesela iç bol miktarda çörek otunda karbonhidrat, protein ve yağ içermesi dışında A, B bir, B iki, B üç, B altı, B dokuz ve C vitaminleri var. Potasyum, kalsiyum, fosfor, magnezyum, sodyum, demir, manganez, çinko, bakır gibi vitamin ve mineraller içeriyor. Yani çok zengin bir bitki bu. Ee, İbn Sina'dan beri de tavsiye edilen, sevgili Peygamberimizin de tavsiye ettiği bir bitki olduğu için bunun üzerine çok fazla araştırmalar yapıldı çörek otu ile ilgili. Çörek otu tohumu veya yağının antitümör, yani kansere karşı iyi edici etkisi olduğuyla ilgili çalışmalar var. Antibakteriyel, antienflamatuar, iltihap ve ödem önleyici dediğimiz, antioksidan, bağışıklık sistemini kuvvetlendirici, anti-ülser, ülserde kullanılabiliyor. Antidiyabetik şekeri düşürmesiyle ilgili, karaciğerin zarar görmesini engelleyici etkisi var. Antihistaminik etkisi var. Antihipertansif, antihiperlipidemik, yani yüksek tansiyonda, lipid yükselmesinde.
En başa geliyoruz. Neredeyse ölümden gayrı her derde deva.
Evet. E, fitokimyasaldan, içerideki, içerisindeki fitokimyasaldan dolayı, dolayı şeker düşürücü, kolesterol düşürücü aktiviteleri de olduğu belirtiliyor. Günümüzde mesela genç bayanlar, kadınlarda çörek otu tohumları ağzına aldığında adet kanamasını uyarıyor, adet döngüsünü düzenlemeye yardımcı oluyor. Çörek otu yağının antienflamatuar, iltihap ve ödem önleyici özelliği nedeniyle nefes borusu kaslarını genişletti ve bu sonuçla nefes darlığı gibi göğüs hastalıklarının tedavisinde yardımcı olacağı ile ilgili çalışmalar yapılmış. Çörek otu tohumu taneleri hipertansif, hipotansif etkileri iyi bilinenden tansiyonun düzenlenmesinde, yani regüle edici.
Regüle edici, yani yükseltici, düşürücü değil, düzenleyici.
Evet.
Yükseği düşürüyor, düşüğü yükseltiyor, dengeliyor.
Evet. Evet. Yağ metabolizması üzerine olan etkileri nedeniyle kan lipid seviyesinin düzenlenmesinde etkili. Serum, trigliserit, L D L kolesterol, yani kötü kolesterolü ve total kolesterol düzeylerini önemli ölçüde azalttığı yapılan çalışmalarla gözüküyor. Ee, iyi kolesterol dediğimiz H D L kolesterolleri e, genel olarak etkilemediği belirlenmiş. Çocuklarda cilt hastalıklarının tedavisinde, küçük çocuklar, çocuklarda ve genç yetişkinlerde iştah açıcı, iştah açıcı olarak kullanılabiliyor.
E, gastrointestinal sistemi, mide ve bağırsak sistemi üzerinde koruyucu etkisi var. Peptik ülser tedavisinde kullanılıyor. Tümör önleyici etkisinden dolayı meme, cilt, karaciğer, kolon kanserine faydalı etkileri var. Antimikrobiyal özelliğinden dolayı yara iyileşmesini hızlandırıyor. Mantar hastalıklarında antifungal tedavi var. Çok fazla şey etkiler var.
Çok çok saymakla bitmiyor.
Alerjik rinitler.
Hafızada da kalmayacak. Aslında burada bence şey sonlandıralım.
Evet.
Ee, ben de bir hekim olarak şu kısmını söyleyeyim. Bu biraz önce hocamın da gösterdiği çörek otu yağı.
Ya. Evet.
Şimdi bunun ilaç olarak kullanılması kısmını hep söylediğim gibi yine hekim ve eczacı yönlendirmesiyle yapalım.
Evet.
Ama gıdamız ilacımız, ilacımız gıdamız olsun e, söylemiyle, mottosuyla da çörek otunu evde yaptığımız hamur işlerinde, evde yaptığımız ekmekte, poğaçada, börekte, açmada alalım, bulunsun, kullanalım.
Tabii.
O doğru dozdur, sıkıntılı olmayacak bir dozdur.
Tabii.
E, ilaç için, tedavi için kullanacağımız kısmı mutlaka hekime danışalım. Nelerle karıştırılacağı kısmı da önemli. Yani tekli, mono olarak kullanılmaz zaten çörek otu yağı da, öyle söyleyeyim.
Evet.
Ee, bazı diğer etkisini e, güçlendirici, diğer bazı uçucu yağlar için de ana taşıyıcı olarak kullanılabilir bir yağ aynı zamanda.
Evet.
Dolayısıyla hani yağının kullanımı kısmını böyle altını bir daha çizelim ama yemek konusunda mutlaka ve mutlaka sofranızdan eksik etmeyin.
Evet.
Hem sağlığınızın koruyucusu, hastalıklarınızın önleyicisi, hem de olanların da tedavi edicisi olsun.
Bağışıklık sistemi için çok fazla etkili.
İnşallah.
Günde bir tatlı kaşığı yağ, bir çay kaşığı çörek otu tohumu daha fazla kullanmaması uygun geliyor. Doktor tavsiyesiyle gene kullanmak gerekiyor.
İdeal olan. <laughs>
Bunlar da e, yapılan çalışmalarda geniş bir güvenlik sınırı olduğu gözükmekle birlikte gene bunlarda da doktor e, önerisi ve eczacı önerisi olmadan kullanmaktan olarak.
Bu miktarlardan daha fazlası özellikle mutlaka ve mutlaka aynen o doğru bilgi sahibi, doğru kaynakların dışına çıkmamamız gerekiyor.
Evet.
Gene keyifli bir sohbet oldu hocam, ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.